Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü konuğumuz Turan Efendioğlu, Ordulu, yazar, eğitimci, ilkokul öğretmeniydiniz herhalde Sayın Hocam.
Evet, evet, evet.
Başarılı bir eğitimci, aynı zamanda ilginç konular üzerine yazıyor ve zor bir alanda çalışıyorsunuz hocam.
Teşekkür ediyorum. Evet,
Nedir bu alan?
evet,
Bilim kurgu alanında bir yerel bir eğitimci yazarımızın bir çok ciddi konulara değindiği bilim kurgu Sirius'un Kızı Şira adlı kitabınızı bugün konuşacağız hocam.
evet, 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 evet. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Öncelikle ilk yayınınız olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
O zaman sizi bir tanıyalım.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum bu imkanı bana lütfettiğiniz için. 1964 Ordu doğumluyum. 1986 yılında başladığım öğretmenlik hayatım hala Gazi İlköğretim Okulu'nda sınıf öğretmeni olarak devam etmekteyim. Dediğiniz gibi bilim kurgu romanı yazmak çok zor. Hayal ve kurgusu bakımından dünya koşullarını ele alırken bilim kurgu romanları teknolojik gelişmelerden yola çıkarak kurgusal ve hayali bir dünya yaratıyor. O bağlamda dünyada ve ülkemizde bilim kurgu alanında roman yazmak güç ve zor. Çünkü dünya dışı gezegenler, orada işte kurgulayacaksın, hayal edeceksin. Hayalin ötesinde hayal kurman gerekiyor ki bilim kurgu, gelecek teknolojiler, gelecek yüzyıllarda veya yakın gelecekteki teknolojileri bir yerde tahmin ederek bir roman kurgusu kurmanız gerekiyor. O bağlamda Sirius'un Kızı Şira bir bilim kurgu romanı. Üst başlığı böyle diyelim ama içindeki ezoterik, fantastik, tarihi, dini, dramı, genetik bilimi, uzay ve bir romanın olmazsa olmazı aşkı da içine katarsak bir aşk romanı da diyebiliriz alt başlık olarak. Sirius'un Kızı Şira, Okan Bey, Sirius'la Şira aynı yıldız. Gökyüzünün en parlak yıldızı.
İkisi de aynı isim, yani aynı yıldız ama ayrı isimler mi?
Evet. Şira Arapça bir kelime. Sirius zaten şu anda dünya dilinde kullanılan Sirius yıldızı, yıldız kümesi.
Sirius yıldız kümesi. Evet.
Evet. Sirius'a ve Şira'ya tapılmış. Hatta Kur'an'ın Necm suresi 49. ayetinde güneşten sonra değindi tek yıldız. Diyor ki Şira'nın Rabbi de odur diyor. Çünkü Şira gökyüzünün en parlak yıldızı olduğu için hep tapınılmış. Yani Türklerde de buna ak yıldız diyoruz.
Türklerin tarihinde de tapınılma olayı var mı yıldıza?
Evet. Var. Şöyle, yine bizim göksel Aşina dediğimiz, Asena dediğimiz göksel kurt hani. Türkler de bu yıldıza inanmışlar. Hatta mitolojide Oğuz Kağan destanını bilirsiniz.
Evet.
Oğuz Kağan destanı. Oğuz Kağan Destanında der ki gökten bir ışık içinde bir kız indi. Oğuz Kağan bu kızla evlendi. Gökten inen kız Şira.
Şira.
Evet, çok iyi tahmin ettiniz. Evet. Gökten inen kız Şira ama gökten inen kız uzaylı olması lazım gökten indiğine göre.
Yani.
Ve ışıklar içinde indiği içinde uhrevi, yani demek ki bir melekimsi bir kız. Oğuz Kağan bu kızla evlendikten sonra bu romandaki bir karakterin Thomas North ya Kutsal Kase tarikatın lideri bir karakter diyor ki Oğuz Kağan destanında kız ile diyor günümüzde İstanbul'da görünen kız aynı kızdır diyor. Ve diyor Oğuz Kağan'a bu kız bir güç bahşetmiştir. Çünkü bu Tanrı katından inen bir kızdır diyor Oğuz Kağan.
Romanda bunları dinliyor, bunları okuyoruz herhalde.
Romanda okuyoruz tabii çok ipucu vermeden kısa kısa.
Evet. Turan Hocam, nereden aklına esiyor? Gidiyorsun, yıldızları karıştırıyorsun, işte kutsal kase tarikatı diyorsun.
Evet.
Yani bir tane Hollywood sineması yazıyorsun yani.
Uzay.
Ben onu okudum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Yani hatta Türkiye'de senaryo konusunda da bu gibi senaryoların yazılmadığını da görüyoruz aslında.
Evet.
Ve aslında onlara bir de ilham kaynağı olmuşsunuz.
Evet.
Dünyayı kurtaran adamdan başka bir bilim kurgu <laughs> olmadığını görüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bir de Gora var, komedi. Değil mi?
Yani bir bakıyoruz bir hocamız çıkıyor, Sirius'un kızı Şira diyor, yıldızlarla uğraşıyor, yeni ırklar yaratıyor, roman çok hareketli, çok sürükleyici bir roman.
Evet. Evet. Evet.
Yani çıkış noktanız neydi hocam?
Çıkış noktam Okan Bey, benim iki tane kızım var. Büyük kızımın adı İmgesu, küçük kızımın adı Bengisu.
Allah bağışlasın.
Sağ olun sizin de hepimizin. Küçük kızımın adı Bengisu. Bengisu Türkçe bir kelime. Arapçası aba hayat. Bu tasavvufta aynı hayat diye geçer. Bengisu ve aba hayat ölümsüzlük suyudur anlamı. Ölümsüzlük iksiri. Kızım dünyaya geldiğinde bu ismi özellikle koymuştum. Ama daha sonra bu kızımın isminden esinlenerek roman yazmayı denedim. 30-40 sayfa yazdım. Daha gitmedi.
Sebep?
Sebep yani dedim ki ben 30-40 sayfayı 2-3 ayda zor yazdım. Kurguydu, örgüydü, konuydu falan kolay değil. Dedim ki ben bunu 30-40 sayfayı zor yazdım. 300 sayfa en az roman 250-300 sayfa olmalı diye düşündüm.
Yani
Dedim ben bunu başaramam. O anda vazgeçtim. Ama daha sonra dedim artık biliyorsun bu işte sabretmek,
karar vermek, ben bunu yaparım demek.
karar vermek çok önemli. Ben bunu yapıyorum demek çok önemli. Bir de Okan Bey, şiir yazmak Herkes yazamaz. Çünkü şiir bir ilhamdır hani. Kitap okumaya da gerektirmez.
Özel cümleleri bir araya getirmek.
Şiir mesela 10 yaşında, 20 yaşında, 30 yaşında, zaten 40 yaşında, 50 yaşından sonra şair bulamazsın. Yani ben şairim diyen de aslında tam şair değildir. Çünkü o genç yaşta zaten şiir o ilhamdır gelir. Ama roman yazmak çok kitap okumayla da alakalı.
Tecrübeyle.
Tecrübe, kitap, ben ilkokul çağlarında rahmetli babaannem çarşıya geldiğinde yumurta satmaya falan böyle tereyağı satarlardı. Yumurta, hatta biz yumurta yemezdik, satılacak çünkü yumurtalar.
Evet.
Babaanne dedim, tabii sermaye.
Sermaye yenmez.
Babaanne dedim, bana hikaye kitabı alır mısın derdim. Ta ilkokuldayken bana hikaye kitabı getirdi çarşıdan büyük bir heyecanla. Ta o günlerde başladım. Daha sonra hala Gazi Halk Kütüphanesi'ne kayıtlıyım. Köyde kendime has bir kütüphanem var. Önce halka çıktı. Sonra tozlu rüzgardı, kapattım. Yani kitap okumayı çok seviyorum. Biraz kitap okumayla da alakalı biraz. Çünkü bir birikim şart şeyde roman yazmada. Bir altyapı olması gerekiyor. O altyapıyı kitap okuduğum için vardı. Kızımdan esinlendim ve ölümsüzlük suyu, ölümsüz olmak milattan önce, yani bütün, ya şimdi düşünün biz normal aramıştır.
Herkes ölümsüzlüğü aramıştır tarihte zaten.
Tarihte milattan önce 2000'li yıllarda Okan Bey, Çin kralı ferman çıkarmış. Ölümsüzlük suyunu bana bulun getirin diye. Ya şöyle düşünün. Şimdi ben, siz, hepimiz normal vatandaşlarız. Normal hayatımız var ama ölmek istemiyoruz. Ki düşün şimdi sarayı var. Binlerce çalışanı, elemanı, işte hizmetçisi, her şeyinin altında. Bu böyle insanlar ölmeyi hiç istemez.
Dünya bırakılır mı?
Dünya bırakılmaz, siz de dediniz. Ha. Yani bu kolay bir şey değil. Ama bu Çin kralı tabii ölmemek için civa içtiği için fazladan <laughs> erken yaşta ölmüş. O da bir ayrı konu. Yine Uruk Kralı Sümer destanında, Gılgamış destanı daha doğrusu Sümer şehir devletlerinden Uruk Kralı Gılgamış'ın ölümsüzlük suyunu aramak için çıktığı yolculuk var. Bu Gılgamış destanında, evet, evet.
Gılgameş Destanı'ndan bahsediyoruz. Hı hı.
Bu destanda Gılgamış tabi ulaşamıyor. O da bir kral ve diyor ki ölümsüzlük diyor, tanrılar kendi katına almıştır ölümsüzlüğü diyor. İnsan oğluna payına ölüm düşmüştür diyor Gılgamış destanında. Hızır kıssasında veya Kehf suresinde Musa Hızır kıssasında diyor ki Musa peygamberin Hızır'la buluşacağı yerde şunu diyor. Tuzlanmış veya kızartılmış balığın, bu Kur'an'da say ayet. Tuzlanmış veya kurutulmuş balığın canlandığı yerde Hızır'la buluşacaksın diyor Rabbim Musa peygambere. Tabii bir kayanın, deniz kenarında bir kayanın yanına geldiğinde balık canlanıyor.
Şimdi tabi bunun hikaye uzun ama bu balığın canlandığı sunun bulunduğu yerde balığa ya su sıçradı ya o su işte bir ölümsüzlük iksiridir diye düşünülüyor. Ya Kur'an'da da tuzlanmış balık veya kurutulmuş balık Arap çöl ikliminde balıklar kurutuluyor veya tuzlanıyor, çürümesin daha sonra tüketelim diye biliyorsunuz.
Evet.
Balık canlanıyor. Bu su diyor ölümsüzlük iksiridir. Kur'an'dan da böyle bir şey çıkarıyorlar. Yine Hazreti Hızır'ın ölümsüzlük suyunu, iksirini içerek ölümsüz olduğu söyleniyor.
Evet. Evet, doğru.
Lokman Hekim yine biliyorsunuz bulduğu söyleniyor. Daha sonra işte rüzgar falan elindeki şeyle.
Evet, doğru. Tanrı'nın emriyle bir kuşla.
Evet. Yani ölümsüzlük hep insanoğlunun uhdesinde olan, hep ölümsüz olmak istemiş.
Bu romana döndüğümüzde Sirius'un kızı Şira'da ölümsüzlüğü kim arıyor?
Evet.
Neden bu insanoğlu Sirius'un kızı Şira'da bu ölümsüzlüğü arıyor? Konumuz nedir?
Şimdi
Hikaye burada neyi anlatıyor bize bu roman?
evet.
Ne okuyacağız?
Şimdi Sirius'a bağlı bir gezegenden dünyaya gelen kızımızın adı Şira. Şira bebek yaştayken
O zaman yıldızdan birisi geliyor, diğer yüzüne iniyor.
iniyor. Ama olay şöyle. Zorinler Yecüc Mecüc gibi bir kavim, azgın, kan emici, yok edici bir kavim. Sirius Stella gezegeni ise tam tersi uhrevi melekimsi varlıkların yaşadığı bir gezegen. Stella gezegeninden uzaydaki gezegenlere rehberlik yapmak için, kılavuzluk etmek için dönem dönem bu yerlere, dünyaya geliyorlar. Dünyaya gelip teknolojiyi insanlara öğretiyorlar. Stella gezegeni böyle bir gezegen. Yani gittiği gezegenlere yaşam formu bulunan tüm gezegenlere giderek orada rehberlik ediyorlar. Kılavuzluk ediyorlar.
Dünya hangi dönemde peki? Romanda dünyaya indikten sonra kaç döneminde bir dönem mi var?
Yani şimdi şöyle, şimdi Şira'nın görevi Zorin gezegenine gidip oradaki insanlara rehberlik etmek, öğretmenlik yapmak, onları teknoloji bakımından geliştirmek. Tabii Şira bunlarda kefil oluyor. Ama yanılıyor. Bunlar aynı bizim dünyada milletimiz gibi azgınlaşıyor.
Behnan Hocam da oradan ne diyor?
Ben hocam evet doğru diyor.
Kitabı <laughs> okuyacaklar diyor.
Okumayacak. Okumayacak. O zaman şöyle diyeyim. İki tane gezegen var uzayda. Zorin gezegeni Stella gezegenini işgal etmeye gidiyor. İstila etmeye gidiyor. Kolonileştirmeye gidiyor. Bunu anlayan Stella gezegenindeki hepsi kendini doğaya atomize olarak yayıyor. Bu romanda belki dünyada ilktir. Atomize olarak yayılmak. Kendilerini suya, toplu havaya
Hocam zaten hani anlatmanızı istemememdeki sebep birçok şeyi ben okuduğumda birçok şey değinilmemiş konular.
Evet.
Mesela biz başka şeylere gelelim. Hani hem izleyicilere, pardon, sinema çektiğimiz için izleyici diyoruz.
Evet. Evet.
Roman okurlarını şöyle yapalım. Hani hatta meraklandıralım.
Evet.
Değindiğiniz konulara gelelim biz. Mesela tarikat, kutsal kase, yeni ırklar yarattınız.
Evet. Ha, tamam. Evet. Evet.
Hani bunlara şöyle değinelim. Hani bu tarik nereden özendiniz, neye vurmak, neye parmak bastınız, ne vardı?
Evet.
Bunları bir açıklayalım mı?
Şimdi tabii ki bazen
Merak yaratalım biraz.
dokunduğumuz bazı yerler bazen rahatsız eder diye fazla da girmek istemiyorum.
Bu rahatsız edilen nokta kutsal kase tarikatı aslında neydi?
Kutsal Kase Tarikatı Yahudi asıllı, dünyanın en zengin 5 adamdan birinin kurduğu bir tarikat ve mitolojik bir tarikat, geçmişte var. Bu tarikatın lideri bu ölümsüzlük suyunu ve dünya İstanbul'a inen Şira'yı ele geçirmek istiyor. Ölümsüzlüğü bulmak isteyen bir insan grubu var. Bunun karşında ölümsüz, yine bir şey vereceğim ama çok az da vereyim. Ölümsüz olup da ölmek isteyen bir insan grubu da var. Bunun ismini vermeyeyim. Yani şöyle manasız olduğunu.
Ölümsüzlüğün mantıksız, manasız olduğunu.
Ben burada ölümsüzlük ile Okan Bey ölümü çarpıştırdım. Vakti gelince insanın gitmesi gerektiğini bahsettim. Yani ölümün aslında yeniden bir doğuş tasavvufta vardı.
Yeni bir başlangıç.
Yeni bir başlangıç. Son değil, başlangıç.
Roman çok felsefik bir konuyu ele almış. Çünkü zaten yazım tarzı, içindeki diyaloglar, o replikler, karakterler arasındaki geçişler, yani hem sosyolojik olarak eline alabilir, felsefi olarak da bu çok önemli bir roman.
Evet. Evet.
Bir de baktığınız zaman tasavvufi yönü de ağır basıyor.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Genelde romanlar bilgilendirici olmaz ama o manada siz dediniz ya, hakikaten bilgilendirici bir roman.
Bir felsefe kitabı yazmış gibi düşünelim, bir sosyoloji kitabı.
Psikoloji kitabı da değil mi?
Tabii içinde çok psikolojik durumlar da var, terimler de var.
Sosyoloji, terimler,
O da herhalde çocuğunuzun, kızınızın psikolog olduğundan <laughs> dolayı geliyor.
belki de evet.
Çünkü çok yönlü bir kitap ve biz bunu diyelim merakta uyandıralım. Sirius'un kızı Şira'ya nasıl ulaşacaklar? Bu kitaba biz nasıl ulaşalım okuyucu olarak?
Birincisi bana ulaşarak ben Gazi'de öğretmenim. İkincisi şöyle, ya
İstanbul'da diyelim biri izliyor bizi ya da Almanya'da birisi bizi izledi.
şu anda şöyle diyeyim. Bu kitabı çıkardığım yayın evinin ismini vermeyeyim.
Vık verelim.
Bir yıllık anlaşma yapmıştım. Bitti. Sözleşme bitti. Sözleşme bittiği için satamıyor.
Satma etkisi yok. Orada işler Cemre Kitabevi gibi kitap evlerinde var. Ama şu anda ikinci baskıya gireceğim. Bir yayın evi ile anlaşmak üzereyim ama bu arada ikinci Ah Sen diye ikinci romanımı da yazdım. O da inşallah şu evet.
O zaman şöyle diyoruz. Turan hocama ulaşabilirler diyebiliyoruz bu kitap için.
Evet. Evet ama birkaç ay içinde bunun ikinci baskısı olacak. Çünkü genelde telif hakları ve yayın evlerinde anlaşma yapılırken siz de takdir edersiniz ki bir yıllık yapılıyor. Çünkü hem yayın evi hem sizin.
Siz bir şey demezseniz tekrar uzuyor zaten o sözleşme.
Ama şu diyor, tekrar anlaşmak istiyorsanız devam ediyor.
Siz anlaşmayı bozdunuz için. Tabii.
Ama ben tekrar aynı yayın eviyle anlaşmak istemediğim için
Merakla bekleyeceğiz o zaman piyasaya çıkmasını ya da size ulaşacaklar.
bekleyeceğiz veya bana
Bize ulaşsalar da biz size ulaştırırız zaten.
orada şu anda İşler Kitap Evi'nde. Daha önce işte dediğim gibi Trendyol'da hepsi burada kitap, yani çok çok yerde yayınlandı.
Tabii tabii. Yeni bir yapılanmaya gidiyor o zaman diyelim.
Evet, yeni bir yapılanmaya gidiyor.
Peki hocam şöyle yapalım. Kitabımızın tanıtımı ön plana çıkacaktı. Sizle bir sonraki programı yine yapacağız. Hem yine kitabı konuşacağız.
Evet.
Belki Ahsen kitabını konuşacağız bir dahaki şeyde.
Ah, evet. Evet. Evet.
Son olarak belki okuyucularınıza ya da ne bileyim belki sizi izleyenlere, bu programı izleyenlere bir mesaj vermek ister misiniz? Son cümleleri size bırakıyorum.
Evet. Şimdi kitap okuyalım. Önce bunu söylemek istiyorum. Bir eğitimciyim ama gerçekten ekran bağımlılığı, akşam televizyon karşısında film bağımlılığı oldukça fazla. Ama kitap okumanın yaşlanmayı geciktirdiğini biliyoruz. Efendim, empati yeteneğini geliştirdiğini biliyoruz. Değişik insanlara, fikirlere hoşgörülü bakmak gerektiğini biliyoruz. Yani kitap okumanın beynimizin loblarını çalıştırdığını, her şeyden önce kitap okumalıyız. Ama günümüzde maalesef ya ben şunu diyebiliyor karşıma gelip, ya ben kitap okumayı sevmiyorum, kitap okumasam ne olacak? Hani ya bu hakikaten demin Benhan abim dedi. Galiba kitap okumada değil mi Benhan abi? Kaçıncıydık sondan? Şimdi 23.
23.
23.
%23 okuduğunu anlayan.
%23 okuduğunu anlayan %23 ve Çin ile Şili ile aynı safta sonuncuymuşuz. Ya bu hakikaten çok kötü. Ülkemiz adına çok kötü bir sonuç. O kitap okumalıyız. Mutlaka seveceğimiz kitaplar mutlaka var.
Seviyene göre bilmiyorsan birinden danışmanlık al, yeter ki oku yani.
Seviyene göre okuma. Okuyalım. Bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. Okan Bey, Konuşan Ordu TV sahibi Durmuş Karaağaç'a da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık hocam.
Benhan abime de saygılar sunuyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Sağ ol.
Emeğinize ayağınıza sağlık.
Sağ ol.